Yaşlı adam hep kadın olarak düşünürdü denizi. Büyük iyilikler yapan, büyük iyilikler saklayan biri olarak. Çılgınca kötü şeyler yapıyorsa bile elinde olmadan yapıyordu. Ay bir kadını nasıl etkiliyorsa denizi de öyle etkiliyor olmalıydı diye düşündü. Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz'de gösterilenlerin sadece buzdağının görünen kısmı olduğu iddiası, karakterlerinin davranışlarının felsefi ve sosyoekonomik temellerinin özellikle doğru bir değerlendirmesi gibi görünüyor. En bariz olanlardan biri Santiago'nun köyünün balıkçılarını iki gruba ayıran farklı kodlarıdır. Bir grup, doğaya saygı duyan ve kendilerini doğanın bir parçası olarak gören Santiago gibi balıkçılardan oluşuyor. Doğanın sonsuz düzenine katılmak için becerilerine ve zanaatlerine olan bağlılıklarına güvenirler. Bu balıkçılar sanayileşmiş dünyadan izole edilmiş, modern teknolojiden yoksun ailelere ve sıkı sıkıya bağlı topluluklara bağlı geleneksel bir balıkçılık kültürünün bir parçasıdır. Bu balıkçılar deniz için sevgiyle güzel İspanyol kadınları olarak söz ederler. Hem muhteşem güzelliğini hem de ara sıra gaddarlığını bilirler. Bu grubun en önemli temsilcisi olarak Santiago, her balık avlama görevini dini bir ritüelin hassasiyetiyle yerine getirir ve ortak bir kaderi paylaşan ve doğanın sonsuz döngüsünde birbirini besleyen tüm canlılarla olan akrabalığının farkındadır. Diğer grup, doğaya karşı derin bir umursamazlık sergileyen daha genç, pragmatik balıkçılardan oluşuyor. Kendi becerilerine değil, sabit bir gelir sağlamak için mekanizmalara, yani motorlu tekneler ve şamandıralarla yüzen oltalara güveniyorlardır. Bu balıkçılar geçimleri için sanayileşmiş dünyaya giderek daha fazla bağımlı olan ve geniş ailelere ve yerel topluluklara çok daha az bağlı olan balıkçılık endüstrisinin maddi ilerlemesinin yalnızca bir parçasıdır. Bu balıkçılar denize İspanyol eri derler ve onu bir yarışmacı ya da üstesinden gelinmesi gereken bir düşman olarak görürler. Bu iki grup arasındaki felsefi farklılıklarda Hemingway, Santiago'nun ekonomik güvenliği küçümsediğini asla ima etmez. Ara sıra piyangoyu kazanma konusundaki düşüncelerini, kılıç balığının hassas etinin pazarda yüksek bir fiyat getireceğine dair düşünceleri ve benzeri şeyler Santiago'nun kendi ekonomik koşullarını ne kadar keskin hissettiğini gösteriyor. Aksine bu felsefi farklılıklar Santiago'nun hayata anlam veren, manevi zenginlik sağlayan ve bireyin varlığının kurtuluşunu sağlayan maddi olmayan şeyleri ne kadar da çok istediğinin altını çizmeye yardımcı oluyor. Santiago'nun iki grup arasındaki felsefi farklılıkları tanımasıyla yakından bağlantılı olan şey onun diğer düşünceleridir. Okyanus bu kadar acımasızken deniz kuşlarının neden bu kadar narin yapıldığını merak ediyor.
Bu da Eyüp'ün masumlara neden acı çektirildiğine dair sorusunu hatırlatıyor. Tabii ki Santiago'nun kendisi de acı çektiriliyor. Ayrıca oltalarını tam olarak düz tutmasına rağmen oltalarını sürükleyenlerin neden kendisinden daha başarılı olduğunu merak ediyor. Ve Eyüp'ün değersizlerin neden başarılı olduğu konusundaki sorusunu hatırlatıyor. Santiago daha sonra kılıç balığı öldürmenin büyük bir günah olup olmadığını düşündüğünde hem sorularını hem de daha fazlasını yanıtlıyor. Sonunda kılıç balığını yemek için değil, balıkçı olduğu için öldürdüğüne karar veriyor. Onun anlayışında Tanrı'nın Eyüp'e verdiği cevabın yankısı yatıyordur. Esasen Tanrı'nın cevabı acı çekmenin evrenin doğasında olduğuydu. Hemingway'in açıklığa kavuşturduğu gibi pragmatik balıkçılar benzedikleri çöpçü köpek balıklarının kılıç balığına olan galibiyeti gibi kaçınılmaz olarak tüm canlıları hem galip hem de kurban yapan doğal düzene uygun olarak Santiago ve benzeri balıkçılara karşı galip gelmeliydi. Ama yine de pragmatik balıkçıların felsefesi kendi ekonomik yıkımlarının tohumlarını da ekmektedir. Bu yüzden okuyucular hikayenin sonunda Santiago'nun kişisel deneyimine ilişkin anlayışının çok daha fazlası olabileceği sonucuna varabiliyor. Manolin ve onun ardından gelenler sonunda yeniden kendine gelmesi gereken bir felsefenin standart taşıyıcıları gibi görünüyor. Tüm insanlığın Santiago gibi kendi halinde oyun oynayan aslan yavrularını düşleyebileceği güzel bir dünya umuduyla.